Evet sevgili izleyenlerimiz, bugünkü konuğumuzu, Euro Magazin'deki konuğumuzu fazla anlatmaya gerek yok. Tamı tamına 20 yıldır sizlerle var o. Gerek Türk sinemasında gerek ise Türk müziğinde dev bir isim. Yıllardır, 20 yıldır bu piyasada, bu camiada olmak gerçekten de bir olay. Taklitleri çıktı, onu taklit etmeye çalışanlar da çıktı bu arada ama hiçbir şey onun yerini dolduramadı. Daha doğrusu uzun lafın kısası huzurlarınızda milyonların sevgilisi, starların starı Emrah.
Seni seven, seni seven, seni seven delidir. Seni seven, seni seven, seni seven delidir. O hatayı ben de yaptım her aptal aşık gibi. Sonra aydım ya kaybolaydım peşinde sarhoş gibi. Belli ki tırlamışım, kendimi zorlamışım. İsmini yeni koydum uzaktan arkadaşım. Belli ki tırlamışım, kendimi zorlamışım. İsmini yeni koydum uzaktan arkadaşım.